Arkadaşlar, kedimizin kulübesi şu anda hazır. Artık yavruları ile beraber içeri girip mutlu, huzurlu ve güvenli bir şekilde yaşayabilirler. Herkesi bu tarz yuvalar yapmaya davet ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Kedilerimizi kötü yerden aldık. Yuvalarına koyduk. Anneleri başında bekliyor.
Kendileri de burada. Gözlerinde sıkıntı vardı. Üçünün gözünde sıkıntı vardı. Ilık çay ve pamuk sayesinde gözlerini temizledik. Yarın tekrar deneyeceğiz. Bunun iki gözü birden kapalıydı. Hatta sağ gözünde katarak oluşmuş gibi. Annemiz. Bu da oğlumuz. Nasıl, beğendin mi yavru kedilerimizi oğlum?
Çok yani.
Hangisini daha çok sevdin?
Hmm. Bilmiyorum, hepsi birbirinden güzel.
Hangisini evimize götürelim peki?
Seni süremez.
Senin sıranı mı?
Hı hı.
<laughs> Eline tırmalayanı.
Hayır, o beni çok seviyor. Ee, beni aldığın zaman ilk bana tutarak ben geri gelmeye çalışıyor.
E, öyle mi?
Hı hı.
<laughs> Tamam. O yaramazı biz alalım değil mi? Evimize götürelim. Biraz daha annesi şey yapsın. Beslesin, sevsin. Emzirsin. Yuvaya alıştılar ama pek çıkmak istemiyorlar şu anda.